Türkiye, konumu ve temsil ettikleri nedeniyle dünyanın önemli denge noktalarından biri. Bu toprakların güçlü, bağımsız ve barışçıl kimliğini kaybetmesi, kurulu sistemlerin domino taşları gibi devrildiği bir etkiye neden olur. Günümüz teknolojisinin geldiği boyut düşünüldüğünde oluşabilecek yıkımın boyutlarını tahmin bile edemeyiz. Bu açgözlü kıyametten en çok zararı da anamız doğa ve insanoğlunun her şeyden çok sevdiğini söylediği çocuklar görecek. Aslında söylediğim biraz gözlemle her insanın düşünebileceği basit bir çıkarım. Ama hırs ve ego insanları kör ediyor. Dünyanın kaderini belirleyen bu topraklarda neden Türklerin yaşadığını hiç düşündünüz mü? Dünyanın yükünü mitolojinin Atlas'ı gibi neden biz taşıyoruz? Kaç kere küllerimizden yeniden doğduk ve kaç kere yeniden devlet kurduk? Muhtaç olduğumuz kudretse damarlarımızdaki asil kanda, yani genetiğimizde mevcut. Atatürk, yüksek dehası ve öngörüsüyle sadece yaşarken değil, vefatından sonra da bize kim olduğumuzu, görevimizi hatırlatmaya devam ediyor. Hayatı, sözleri ve yapıtlarıyla asla ümitsizliğe kapılmamamız gerektiğini söylüyor. İnançlı özümüzü bilim ve sanatla besleyecek, yurtta ve dünyada barışı, dengeyi koruyacağız. Atamız bizi çok iyi tanıyordu. Anne babanın çocuklarını tanıdığı gibi bizim iyi, kötü yanlarımızı, eksikliklerimizi ve güçlü yönlerimizi biliyordu. Bize verdiği öğütlerin nedenlerini gün geçtikçe daha iyi anlıyoruz. Ergenlikten olgunluk yıllarına geçen bir evlat kadar iyi anlıyoruz. Bakın Mustafa Kemal Atatürk kaleme aldığı şiirinde halkına inancını nasıl dile getiriyor? Asya'nın ortasında Oğuz oğulları, Avrupa'nın Alplerinde Oğuz torunları, doğudan çıkan biz, batıda yine biz. Nerede olsa, ne olsa kendimizi biliriz. Hep insanlar kendilerini bilseler, bilinir o zaman ki hep biziz. Türk sadece bir milletin adı değil, Türk bütün adamların birliğidir. Ey birbirini diş bileyen yığınlar, ey yığın yığın insan gafletleri, yırtılsın gözlerdeki gafletten perde, dünya o zaman görecek hakikat nerede? Hakikat nerede?
Mustafa Kemal Atatürk. Ebediyete intikal edişinin 83. yılında atamızı saygı ve minnetle anıyoruz.